Komisyonu Başkanım, Sayın Başsavcı Vekilim, siyasi parti ilçe başkanlarım, çok değerli <clears throat> mesai arkadaşlarım, kamu kurum ve kuruluşlarının değerli müdürleri, oda başkanlarımız, kooperatif başkanlarımız, özel sektör temsilcilerimiz, ilçe dışından gelen çok değerli misafirlerimiz, çok muhterem, değerli gazilerimiz, büyüklerimiz, değerli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, çok değerli dostlarımız. Ben Samsun Vali Yardımcılığına atanmam dolayısıyla düzenlenmiş olan bu veda yemeğine katılımlarınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu geceyi düzenleyen arkadaşlarıma da hepsine teşekkür ediyorum. 3 Eylül 2021 yılında tarihinde Anamur'a kaymakamlık görevine başladım. Göreve başladığım günlerde pandemi hala etkisini devam ediyordu ve maske takıyorduk. O günden bugüne 4 yıla yakın bir süre geçti. Anamur'da görev sürem 3 yıl 10 ay oldu yaklaşık olarak. Yani 4 yılı tamamlamak üzereyim. Daha dün gibi yine <clears throat> öğretmen evine gelmiştim ve öğretmen evinde yaklaşık bir 20-25 gün konakladık. Öylece Anamur maceramız başlamıştı. Ve artık pazartesi günü sabah saatlerinde son imzamızı atarak Anamur'dan ayrılacağız. Anamur'a veda edeceğiz.
Allah yolunu açık etsin.
Sağ olun. Bu süre zarfında 4 yıl boyunca Anamur'umuza kaymakam olarak tüm mesai arkadaşlarımla birlikte hizmet etmeye çalıştık. İyi işler, güzel işler yaptığımızı düşünüyorum. Hep beraber bir şeyler başardığımızı düşünüyorum. Ben bu çalışmalarımız sırasında bizleri <clears throat> talimatlarıyla yönlendiren sayın valilerimize, vali yardımcısı meslektaşlarıma ve milletvekillerimize, beraber birlikte çalıştığımız belediye başkanlarımıza, siyasi partilerimizin iktidarıyla, muhalefetiyle çok değerli başkanlarına, sivil toplum örgütlerimizin değerli temsilcilerine, tüm paydaşlarımıza, bizim hizmetlerimizi destekleyen tüm kamu kurum ve kuruluşlarının temsilcilerine, özel sektör temsilcilerine, yine bizden hayır duasını esirgemeyen tüm vatandaşlarımıza huzurlarınıza şükranlarımızı arz ediyorum.
Acısıyla, tatlısıyla, güzellikleriyle, sevinçleriyle, üzüntüleriyle bir 4 seneyi sizlerle beraber yaşadık, geçirdik. Beren kızımız geldiğimizde 4 yaşındaydı. Burada 8 yaşını doldurdu. O burada artık büyüdü. 4 yıl boyunca aynı havayı teneffüs ettik. Aynı üzüntüleri, sevinçleri birlikte yaşadık. Ben kendimi artık müsaade ederseniz bir Anamurlu olarak görüyorum. Devlet beni buraya kaymakam atamıştı ama o görev artık bugün bitti. Bundan sonra ben de bir Anamurlu olarak, hemşeriniz olarak hayatıma devam edeceğim. Ve hep gönlümüzde, kalbimizde Anamur'un ve Anamurların bir yeri olacak. Tayinim çıktığı andan itibaren bana, eşime, kızıma, bizlere gösterdiğiniz sevgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Emekleriniz boşa gitmemiş, onu gördüm. Biz sizleri çok seviyoruz ama o sevginin de karşılıklı olduğunu gördük. Herkese ziyaret etmeye çalıştım gücümün yettiğince ama gidemediklerimiz tabii ki oldu. Birçok grupla bir araya gelmeye çalıştık. Vedalarımızı artık bugün bu geceyle tamamlayıp pazartesi günü aranızdan ayrılacağım. Kaymakamlık görevi zor bir görev. Tüm ilçe teşkilatlarının amiri olarak herkesle iletişim içinde olmak zorundayız, işbirliği yapmak zorundayız. Onun için hakkımız mutlaka geçmiştir. Kalbini kırdığımız, üzdüğümüz kim varsa, hakkımızın geçtiği kim varsa haklarınızı helal etmenizi ben sizlerden istirham ediyorum. Benim yoktur da eğer varsa ben de bizden yana da haklarımız helal olsun. Eşim ve kızım adına da hepinize Allah'a ısmarladık diyorum. Çünkü en fazla çalışanlardan biri, ben çalışırken bana destek olan eşimdi. Ve kızımızla beraber burada bir hayat sürdük. Onlar adına da hepinize Allah'a ısmarladık diyorum. Bundan sonra hem Samsun'da gittiğimiz ilk görev yerimizde ve daha sonraki görev yerlerimizde Anamurluların, Anamur'un hizmetinde ve emrinde olduğumu bilmenizi istiyorum. Bir isteğiniz olursa seve seve yapacağımdan emin olun. İnşallah biz de Anamur'u unutmayacağız. Sık sık gelmeye çalışacağız. Burada çok değerli dostlarımız, dostluklarımız var. Onları götürüyoruz. Sizin sevginizi götürüyoruz. Tekrar her şey için teşekkür ediyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.
Karpuz geliyor efendim. Oturalım, karpuzumuzu yiyelim. Valla biz de Sayın Kaymakamımıza, ilçemize yapmış olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz. İyi ki Anamur'da çalıştı. İnşallah bundan sonraki süreçte de tekrar çalışmak ümidiyle diyorum. Rabbim yolunu açık eylesin, haklarını helal etsin. Bizim hakkımız var ise helal olsun inşallah. Hepinize vedalaşma anı diyelim artık.
Mersin'e vali olarak gelmesi dileğiyle.